Arkadaşlar merhabalar. Bu motorun daha önce tanıtım videosunu yaptım. Ben bu motoru çok beğenmiştim. Hatta bana şey demişlerdi, Honda'dan para mı aldın arkadaş bu kadar böyle şey yaptın diye. Bana çok fazla bakım için gelmedi. Ama böyle ne yaptım, kronik ne problemleri var onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar bu motorda kronik olarak şu egzozun şu borudan gelen şöyle ince bir hattı var şuradan. Işık var mı Emin Usta? Buradan kırıyor arkadaşlar. Kırdığı zaman da burada böyle bir mühendislik hatası var. Boruda delik oluyor ve motor buradan kaçırıyor. Kaynak da yapsak kaçırıyor. Şu ince demir, şu ince demir, egzoz borusundan çıkan demir buradan demir kırıyor.
Sesim geliyor mu abi? Sesim gelmiyor mu?
Ve bu motorda benim en çok sevdiğim şey, tam al ışığı alabilirsin.
Geliyor mu şimdi?
Bu motorun yukarıya kalkmasıydı bakım için.
Abi yarın öğleden sonra çıkar.
Ama buna koruma demiri eklediğimiz zaman bu yukarıya kalkma işi o kadar sandığımız kadar kolay olmuyor.
Ben sana olur neyse onu söyleyeyim.
Bir buji değiştirmek belki işkence olabilir bu motorda.
Aslında ben şimdiden kalmadım. Başka işlerim de var, yetiştiremiyorum.
Böyle bir sıkıntı var. Hava filtresi değişimi, buji değişimi, koruma demiri taktıktan sonra bu motorda gerçekten ciddi sıkıntı arkadaşlar.
Ama sen çok acil diye ben bekliyorum. Abi onun için yükselme gidiyor.
Şimdi bu motorun sahibi arkadaşımız koruma demiriyle çanta demiri aldı.
Yoksa ben 2 gün, 3 gündür söylüyorum. Hatta bugün iki kişi aradı, geri çevirdim. Abi yoğunum dedim, ben iş almıyorum dedim.
Montajını yapacağız. Daha önce bir montaj yapmadım. İşte deneme yanılma yoluyla nasıl oluyor, nasıl bitiyor, böyle Lego gibi, puzzle gibi bakacağız.
İşte senin işini hemen yapacağız. Gelsin motoru alın. İsterseniz bunu geri alın.
Bunu toplamaya çalışacağız arkadaşlar.
Yapalım.
Arkadaşlar ben ön tarafı söktüm. Bu Activa, yeni Activa'ya çok koruma demiri yapılıyor. Böyle reklam gibi olacak ama bu arkadaşı biz Ali Beyköy'ü yönlendirdik. Çünkü dışarıda satılan diğer koruma demirleri çok uğraştırıyor. Bu Yıldız Bisikleti koruma demiri. Şöyle bir ön aparatı var. Şu ön tarafı söktükten sonra şu ön aparatı şöyle şuraya takıyorsunuz. Ondan sonra ön koruma demiri montajı bundan sonra direkt kolay oluyor. Bu motorda bir kafa demiri kullanılmamış. Şöyle plastik bir braket kullanılmış. Dio'ya göre bence daha güzel olmuş, daha hoş olmuş burası. Yani Dio'nun bu ön tarafını toplarken gerçekten göbeğimiz çatlıyordu. Ama bu motorda daha basit olacak diye düşünüyorum.
Ya evde yoksa
Adam hem çalışıyor hem video çekiyor ya. Helal olsun.
Merhaba abi. Abi yeni iş gelmesi lazım İbocuğum. Açlıktan, açlıktan.
Kendi kendine konuşuyorum ya.
Açlıktan.
Delidir, boş ver.
Bizde de tam tersi, ben de iş almıyorum.
Niye?
Allah daha çok versin İlham abi.
Allah daha çok versin.
Almıyor ya, ondan değil, bunu alım ya.
Ya işte para abi ya. Para başka bir şey ya. Paranın anası.
Lan ne parası, param da yok, param. Al sana ben borcumu da ödeyemem.
Ya bırak bana ağlama İbo. Tamam istemiyorum.
Evet abi, şimdi gelelim şurayı da alalım.
Bir daha işe alıyor. Ben sakın sigara bırakmayın.
Arkadaş böyle bir parça almış. Şöyle şu yanlardan şöyle takılıyor şuraya.
Ama bağırarak söylüyorum.
Ama şurada bir delik açmamız gerekiyor.
Baba bu benzin ha.
Zaten bunun altında 3 tane perçini var. Burada, burada, burada. Büyük ihtimalle şu perçinin ayağını buradan keseceğim. Şuradan ince olduğu yerden bir delik açacağım. Bunu buraya şu şekilde vidalamış olacağız. Şöyle.
Engin Usta şimdi ön çamurluğu mu sökeceğiz?
Valla burada işte alyan vidaları var. Şimdi karşı taraf somunla şey değil herhalde, direkt sabit herhalde.
Tamam, o cır cır ses vardı ya.
Bunu bir sökeceğim.
O şeyden mi?
Aynı şekilde karşı tarafı da sökeceğim. Bu 3 vidayla ön çamurluğu takacağım. Arka taraflar biraz teferruatlı. Şöyle parçalar var. Şu iki demiri birleştirmeye yarıyor. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. İlerledikçe göreceğiz.
Tamam usta.
Ben de bilmiyorum yani, hep beraber bakacağız buna.
Arkadaşlar şimdi ön çamurluğu koruyan demirliğimizi taktık. Taş gibi oldu.
Taktık böyle bu hafif kazalarda buradan amortisörden destek aldığı için yani bu direkt çamurluğa bağlanmıyor aslında. Hafif kazalarda ön çamurluğu koruyacaktır ama şiddetli bir kazada hiçbir anlamı yok. Hani küçük sürtmeler için hani çamurluğun boyası çizilmesin falan ideal bir şey ama ağır kazada kesinlikle çamurluğu kaplayacaktır.
Anladım usta.
Aha.
Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Orta kısım ve arka kısım değil mi usta?
Aha, evet.
Kardeşim ben şimdi sana bir tane makine ne zaman
Engin Usta şimdi
Abi her yerinden bir şey çıkıyor. Ben de bilmiyorum nasıl yapacağımızı. Şöyle bir koyacağız, bakacağız.
bakalım bagaj havuzunu aldık. Oturma yerini aldık. Arkadaki demirini söktük.
Bir dakika.
Orijinal demirini söktük. O da burada arkadaşlar. Şimdi burada şununla bir öncelikle bir bakıyoruz. Nasıl yapılabilir? Nasıl takılabilir?
Yok.
10 kanka bu.
Şöyle.
10 yarımla 10 T al gel.
Böyle buraya.
Şimdi bu şekilde olacak usta değil mi?
Bu buraya böyle geliyor. Şimdi bunun söktüğümüz vidaları bir takalım, çok emin değilim. Ara parçaları da var. Nasıl olacak, nasıl edecek? Öyle bir tutturacağım. Tutturduktan sonra bakacağız.
Allah büyük.
Allah büyük. Doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz göreceğiz.
Şeye bu kadar uğraştırmıyor ama değil mi? Activa S yani demir falan takarken
Ya şöyle, Activa'yı bildiğimiz için uğraştırmıyor.
hemen
Aslında bu da zor değil de ama işte bilmiyoruz.
yeni model bir ürün. Yeni model.
Yeni model.
Yani sıfır daha zaten.
O yüzden hem motor sıfır, o biraz bizi yavaşlatıyor.
Evet.
Bir de tecrübemiz yok bu motorda. Şimdi ilk defa takıyorum. Deneme yanılma yoluyla biraz yavaş kalıyor işler.
<laughs> Bir de dediğim gibi abi motor sıfır olduğu için yani insan sökerken bile ekstra bir dikkat ediyor. Ekstra bir şey yapıyor.
Aynen öyle. Ürkütüyor. Gene biri benim takımı almış buradan ama. Tabancalı 12'yi kim aldı buradan?
Şu mu abi?
Heh.
Buyur usta.
Burada önemli husus, şu vidayı götüremedim yerine. Bunu eğer tabancayla sıkarsam yalama olur. Sıfır motor, yazık günah.
Bu vidaları atarken tabanca kullanmıyor muyuz?
Yok hayır, yerine oturttuktan sonra karşıyım buna. Bu dükkanda da kullanan arkadaşlar var. Tabanca. Şimdi şuradan aşağı bir demir inecek zannedersem. Şimdi taktıktan sonra göreceğiz.
Şuradan mı abi?
Yok bak şurada demir yeri var, bak görüyor musun?
Ha şurası. Okey abi burası.
Şöyle iki tane ara aparatı çıktı.
Emin yıldız falan nerede ya?
Okey abi.
Şimdi
Abi yok Engin abinin burada yıldızın onun da.
Var abi burada. Al abi.
Tam buldum hayatım.
Şimdi demirimiz geldi. Şu an test aşamasındayız. Daha tam montaja geçmedik.
bunlar buraya. Şunlar şuraya. Şöyle. Sonra şuradan şuraya iki tane kılıfımız var. Bu da bunlar.
Şöyle bir alayım Engin abi orayı.
Şöyle.
Belki insanlar alıp kendi evinde yapmayı deneyecek. Veyahut ustalar da bilmiyor. O araya gelecek orası.
Şöyle. Bunlar bu araya gelecek. Burası zaten ara boruyla tutturuluyor. Şu ara parçalar var. Onlar ne işe yarıyor?
Bahsettiğimiz şunlar. Bunlara da bakacağız.
Şu an bize nereye takıldığını bilmediğim. Tamam mı?
Buyur buyur abi. Heh.
Frene bastım ya, frenler şişti. El freni gibi. Ama bana mısın demedi biliyor musun maşallah.
Şurayı şöyle. Ha.
Benzini alıyorum bir içiyor.
Tuttum abi.
Şimdi sıkmıyorum. Sadece tutturuyorum ki şey olmasın. Ne derler ona?
Kanka bu biraz daha bunu kullanamayız.
Şurası aşağıya mı geliyor, yukarıya mı geliyor? Onu ölçmek için.
Yok.
İşte abi
Şöyle
Yani
dönülmesi gerek.
birazcık şunu birazcık
bu bunun üstünde mi kalacak, altında mı kalacak? Ona
Şurası arkadaşlar.
şuradan demir tam biraz bir tık daha aşağı.
Plakanın arkaya da sıkacağım da sıkak. Plakanın.
Allah Allah. Allah Allah. Bir gün bantlı kalacak ama.
Ya.
Aga ben gidiyorum.
Nereye ya? Bekle, bir işim kalmadı benim. O motoru şey yapayım.
Ya Allah aşkına.
Ya 2 dakika bekle lan.
Bekle bak.
Ercan'cığım biraz egzoz var sizin.
He?
Sizin egzoz değil mi?
Egzoz mu?
Egzoz mu? Sizin ne var?
O sabahtı ya.
Egzoz sabah sabah.
Plakalık var, bir şey yok.
Tamam kanka o zaman.
O bir ara gelir.
Ya hakkını helal et. Bizim çocuğun da gösterisi varmış.
Abi sıkıntı yok, olabilecek şeyler.
Benim haberim yoktu. Şimdi burayı en son takarız. Şuraya.
Sanayiye gidip geliyor. Ama
Nereye en son takacağız usta?
Şimdi şurasının alta mı geliyor, üste mi geliyor bilmiyorum. Şimdi ben bunu alta takarsam ya da üste takarsam ön tarafı dengelemeyebilir. Yani önden böyle gideceğiz. En son puzzle'ı birleştireceğiz.
Tamamdır usta. Evet. Dur kanka, çalıştırma.
benim benzini koyalım.
Senin plaka değişti mi abi yoksa şey mi bastı? Değişti.
Şimdi ön tarafı arkadaşlar bir oturtacağız. Bakalım burada ön tarafta neler ilerliyor, neler takılıyor. Bir onun kontrollerini yapıyor şu an Engin Usta. Cıvatalarını ayırıyor, buluyor.
Uzun lazım.
Evet, normalde
İkisini orada kullandım.
Ben karakola gittim, bize Dedik senin motosikletin marşası
şöyle gösterelim arkadaşlar.
Şuraya.
dedi. Allah Allah.
Şuraya şöyle uzun lazım şapkalı.
Şey bastı dedi ya. He, gelip vurduruyorum dedi bana.
Şöyle yerini de gösterelim arkadaşlar. Bu arada bu koruma demirleri hakikaten aşırı iyiymiş bunlar. Bunu nereden aldı demiştin abi?
Yıldız Bisiklet, Ali Beyköy.
Yıldız Bisiklet Ali Beyköy'den alınmıştı arkadaşlar bu koruma demiri. Hakikaten yani şu ana kadar bu taktıklarımız arasında en kaliteli gördüğüm bu herhalde.
Bu adamlar işin erbabı.
Evet bayağı
Yani ilk Spacy'ye koruma demiri yapanlar bunlardır.
şeylerini vida yerlerine kadar arkadaşlar böyle bombeli vermişler ki.
Bizim daha uzun bir ihtiyacımız var.
Tamam, kutusundan çıkanlar o zaman olmadı.
Hayır, biz kutusundan çıkanların iki tanesini ben şuraya uzun taktım. Kendi vidası kısa geliyordu. Sadece ucu tutacaktı. Ucu tutarsa yalama olurdu. Şimdi bundan 3 tane vardı içinde. Ben ikisini ön tarafı kullandım. Normal şartlarda kendi vidalarını kullansam olurdu ama sadece 1 ya da 2 milim tutacaktı. Zamanla kısalırsa aynen öyle.
Zamanla aşınacağı için, şey olacağı için yalama yapacak.
O yüzden orada hazırını kullandım.
Biraz daha uzun takmak daha iyi.
Uzun kullanıp o şekilde.
Tamamdır ustam. Yani kendi vidası da oluyor arkadaşlar ama uzunları biz öne kullanmışız.
Gel yakına gel, yakına gel çocuğum. Arkadaşlar böyle arkadaş set almış. Şunlar çıktı. Bunları düşündüm düşündüm nereden çıkıyor bulamadık. Bizim bir usta arkadaş vardı, ondan yardım aldık. Arkadaşlar eğer orijinal çanta demirini kullanacaksınız bu koruma demirini takarken şu aparatı şöyle koruma demirini tutsun diye yapmışlar. Şu şekilde. Ama biz de çanta demiri de koyduğumuz için bunları kullanmayacağız.
Bunlar boşa düştü şu an yani.
Bunlar boşa düşüyor. Yani bizim gibi şey olmasın. Bu nereden çıktı, nereye kullanacağım diye düşünmesinler, söylüyorum. Çanta demiriyle beraber değiştiriyorsanız bunları kullanmanıza gerek yok.
Okey abi.
Şimdi yaptığımız işlemleri de söyleyelim abi. Arka demiri aslında oturttuk.
Arka demiri taktık. Şimdi vidaların hiçbirini ben sıkmadım. Şimdi ilk defa taktığım için hani nasıl takılıyor bilmiyorum. Hepsi gevşek şu anda. Her şeyi yerli yerine oturtturduk.
Yapboz gibi baştan başladık.
Yapboz gibi. Şurada iki demiri birbirine birleştiriyoruz. Bunu da amacı çok güzel düşünmüşler bunu. Bu motoru ben başka demirler gördüm arkadaşlar.
Şöyle yakından alayım onu abi.
Niye ben size yıldız bisiklet demiri diyorum? Az önce bu videonun başında demiştim ki bujiyle hava filtresi değiştirirken çok zorlanacak ustalar dedim. Çünkü o diğer demirlerde gördüğüm şuradan bağlantı yapıyorlar. Buradan böyle bağlantı yapmışlar arkadaşlar. Ama aslında burada hata var. Bu motorun bujisinin değişmesi için bu damperin kalkması lazım. Ama bak arkadaşlar, ben yıldız bisiklet derken niye söylüyorum? Bunu vidalarını söküyorsunuz arkadaşlar. Şu boşa düşüyor ve damperimiz kalkıyor.
Tık diye boşa düşüyor.
Bunda problem yok. Ama başka demir alırken buna buji ve hava filtresi değiştirirken usta hep arka demiri sökmek zorunda kalacaktı. Ama bunda evet komple sökecekti.
Komple söküyor. Komple söküyor.
Bunda sökmesine gerek yok.
Oho. Bunu
Arkadaşlar daha şey yapmaya gerek yok. Vidalarını sıkacağım. Bu motorumuzun işi bitmiş oluyor. Yani koltuğunu kapatacağım. Böyle bir kısa bir video oldu koruma demiri montajı. Her demir farklılık gösterir.
şöyle bir alalım abi.
Bu uzaklaşma baba.
Geldim abi.
Sesimi almıyor.
Şeyi komple çekecek.
Bu yıldız bisikletin koruma demirinin takılma şekliydi böyle arkadaşlar. Çok da zor değilmiş, basitmiş. Sıfır motor olduğu için vida yerleri falan her şey düzgün olduğu için bizi yormadan taktık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Gel yemek almaya gidelim Engin abi, bir şey yok.
Dur oğlum dur, adam daha sıkacağım, takacağım. Sen git, sen niye yanına yanlış arıyorsun ya?
Ya.
Ya sabahtan beri 12.
Nereye gidiyorsun Mustafa?